Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nezih Gözen. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta arkadaşlar Adobe'un tüm programlarına güncellemeler geldi. Ben de Photoshop iki bin yirmi bir güncellemesiyle alakalı detaylı iki tane video çektim. Onların linki alt kısımda mevcut. Eğer Photoshop ya da fotoğraf düzenleme ile ilgileniyorsanız onlara bakabilirsiniz. Bu videoda ise arkadaşlar Lightroom'a gelen yeni güncelleme bizlere neler sunuyor, hangi özellikleri var, onun detaylarına yakından bakacağız. Ben Nezih Gözen arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu kanala ilk defa geliyorsanız fotoğraf ve video çekim tekniklerine dair birçok içeriğimiz mevcut. Onlara göz atabilirsiniz. Ayrıca Photoshop ya da Lightroom'a gelen yeni güncellemelerle alakalı serimize de bakmak isterseniz arkadaşlar üç tane güncel videomuz var. Onlara göz atabilirsiniz. Orada da bayağı bir içerik sizler için hazırladım. Bu kanala maddi destek sağlamak isterseniz de arkadaşlar katıl butonuna tıklayarak sadece katıl takipçilerimiz için hazırladığımız özel eğitim serilerinden de faydalanabilirsiniz. Biz şimdi gelelim ana konumuza. Lightroom'a gelen en yeni güncelleme bizlere neler sunuyor? Burayı bir kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu fotoğrafın öncesi sonrası halini görebiliyorsunuz. Fotoğrafımızın ilk hali buydu. Bu da sonrası hali. Bu işlemleri yapmak için artık Lightroom'da yeni bir tool'umuz var. Bu tool nasıl kullanıyor detayları göreceğiz. Ama ondan önce ufak tefek bu tool'u kullanırken dikkat etmeniz gereken bir iki tane konuyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu an ben Lightroom'un klasik versiyonundayım arkadaşlar ama aynı işlemleri Lightroom'un C C dediğimiz versiyonunda da nasıl yapıldığına dair detayları anlatacağım. Alt kısımda sıralaması mevcut arkadaşlar, ona bakabilirsiniz. Hani Lightroom klasik değil de Lightroom C C kullanıyorsanız da o versiyonu da mevcut, merak etmeyin. Dediğim gibi buraları hızlı geçmek isterseniz altta onların dakikalarını sizler için belirttim. Lightroom iki bin yirmi bire gelen arkadaşlar en büyük yenilik Color Grading dediğimiz yeni bir tool yapısının olması. Color Grading adı üstünde renkle alakalı düzenlemeleri, efektleri ya da renk geçişlerini ayarlayabileceğiniz bir araç paneli. Peki bu neyin yerine geldi? Bu panel arkadaşlar hiçbir zaman kullanmadığımız, en çok nefret ettiğimiz, hatta ne işe bile yaradığını bilmediğimiz, şu an adı bile aklıma gelmeyen, hakikaten durdum kaldım arkadaşlar bir saniye. Neydi o kullanmadığımız tool'un adı? Bir dakika ya, hakikaten develop'a geleyim. Color Grading'in yerine gelen tool ne, neyin yerine gelmişti bu?
Hatırladım. Split Toning ve hakikaten düşündüm arkadaşlar. O tool'dan o kadar nefret ediyordum. Hiçbir zaman kullanmıyordum. Anlatırken bile ne işe yaradığını anlatmakta zorlandığım bir tool'du. Split Toning güya renklendirme ile alakalı işlem yapıyordu ama çok faydasızdı, yararsızdı. Modern zamanlarda pek de bir işe yaramıyordu açıkçası ama yeni gelen bu yeni Color Grading Tool ile arkadaşlar işlemlerinizi daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şu an Lightroom'un Develop panelindeyim. Eğer Lightroom kullanmayı bilmiyorsanız da bu kanalda yüzlerce video mevcut. Onlara bakabilirsiniz. Orada çok daha detaylı içerikleri anlattım. Burada sadece arkadaşlar yeni gelen Color Grading özelliğinden bahsedeceğim. Burada arkadaşlar Library'den ben Develop paneline geldim. Buradaki sıralamada Basic Tone Curve H S L'nin hemen altında artık Split Toning değil yaşasın Color Grading var. Peki Color Grading nedir? Ne işe yarar? Nasıl çalışır? Onun detaylarını da hızlıca anlatmak istiyorum. Çünkü mantığını anladığınız zaman birçok fotoğrafta artık renklendirme için bu araç panelini kullanacaksınız. Bu işlemi anlatmak için arkadaşlar önce bir Photoshop'u açıyorum. Sizin bunu açmanıza gerek yok. İzleyebilirsiniz. Not alabilirsiniz. Burada arkadaşlar Adobe Color temaları diye bir tool'umuz var. Bu tool üstünden arkadaşlar renk düzenlemesinde dikkat etmeniz gerekenleri çok hızlıca anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar şuradaki kısma geliyorum. Burada mesela arkadaşlar çeşitli bakın biçimler var. Örnek en çok kullandığımız arkadaşlar tamamlayıcı renkler. Tamamlayıcı renklere geldiğim zaman bakın kırmızının tamamlayıcısı yeşilmiş. Mavinin tamamlayıcısı arkadaşlar sarıymış. Cyan'in tamamlayıcısı şöyle kum sarısı tarzı bir renkmiş. Dune sarısı. Bakın sarının tamamlayıcısı mavi. Gördüğünüz gibi e, morun tamamlayıcısı böyle yeşilimsi bir renk. Bunlar birbirini tamamlayan renkler. Bunu siz de Adobe Color temaları şeklinde arkadaşlar Photoshop'tan dilerseniz açabilirsiniz. Çok problem değil. Bunun altında arkadaşlar üçlü kombinasyonlar var. Bakın burada yine benzer şekilde böyle döndürdüğüm zaman birbiriyle kombin olabilecek renkleri görüyorsunuz. Bileşik renkler birbiriyle yakın olanlar. Bakın buradaki artık aralığımız biraz daha farklılaştı. Bunlar birleşik renkler olarak karşımıza geliyor. Tek renkli dediğimiz arkadaşlar monokrom. Özellikle o nefret ettiğimiz split toning'de anca bunu yapabiliyorduk. Tek tonlu böyle bakın düzenleme renk paletlerine ulaşabiliyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar birbirine yakın benzer olan renkleri buradan görebiliyorsunuz. Şöyle bu paleti açıp kapatabilirsiniz. Şimdi buradaki verdiğim şeyleri ezberlemenize gerek yok. Buradaki gördüğünüz bu yuvarlak çizelge artık Adobe Lightroom iki bin yirmi bir ile elimizin altında. Yani bu işlemleri yapmak için Photoshop'a bakmanıza gerek yok. Buradaki temaları da ezberlemenize gerek yok. Şimdi ben Lightroom'u açıyorum arkadaşlar.
Photoshop üstünden arkadaşlar renk paletlerini gördük. Peki Lightroom'da bunu nasıl kullanacağız? Çok basit arkadaşlar. Develop panelindeki Color Grading'e geliyorum. Oradaki benzer bir renk skalası burada da karşımıza çıkıyor. Dilersek şöyle üçlü şekilde, dilersek arkadaşlar Shadow gölge alanlara, Mid tone orta tonlara ya da istersek de highlight parlak alanlara müdahale edebiliyoruz. Bakın aynı sistem, gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Orada gördüğünüz herhangi bir renk ayarını burada da artık kolayca yapabilirsiniz. Peki hangi yuvarlak, hangi chart, hangi renk skalası neye etki ediyor? Onu da size hızlıca göstermek istiyorum. Şuradan arkadaşlar bakın güzel bir gradient oluşturdum. Beyazdan siyaha doğru, yani highlight, mid tone ve shadow'a doğru geçen bir gradientimiz var. Ben buradan örnek arkadaşlar şuraya geleyim. Shadow, gölge alanlar. Shadow'u şöyle kırmızıya doğru çekersem arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi gölge alanlardan orta tonlara doğru bir kırmızı renk gelmiş oldu. Buradan da bunu değiştirebiliyorum. Bu kırmızı tonu seçtikten sonra alt kısımda arkadaşlar istersen bakın onun parlaklık dengesini buradan değiştirebiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı ne kadar yayılacak, ne kadar yayılmayacak belirleyebiliyorsunuz. Üstüne çift tıkladığınız zaman resetleyebilirsiniz. Parlak alanlara geldim. Highlight. Bunu da böyle mesela maviye doğru şöyle çekeyim. Bakın arkadaşlar parlak alanlar artık mavi renkte. Diğer orta tonlarda ve gri alanlarda, shadow gölgeli alanlarda herhangi bir etkisi yok. Dilersek arkadaşlar yine o mavi geçişinin parlaklığın neresine, orta tonların neresine kadar değişebileceğini buradan seçebiliyoruz. Yine çift tıklayıp bunları resetleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar orta tonlara gelip örnek buradan mesela bir sarı tonu seçtim. Buradan şöyle bakın bu orta tonun yoğunluğu ne kadar olacak? Siyahta mı, beyazda mı, tamam orta tonda mı olacak görebiliyorsunuz. Yine çift tıkladığınız zaman arkadaşlar resetleyebiliyorsunuz aynı işlemleri. İşlemlerimizi resetledik. Temel mantığı bu. Peki şimdi bu işlemleri görsel üstünde nasıl uygulayacağız? Onu da görelim. Örneğimize tıklıyorum arkadaşlar. Bu fotoğrafımızın şu an düzenlenmiş hali. İlk ve son halini görmek için Y'ye yine basıyorum. Biz bu soğuk renkteki fotoğrafımızı bu tarz sıcak renklere getireceğiz. Y'ye tekrar bastım. İlk haline geri döndü. Buradan arkadaşlar resetliyorum. Color Grading ile arkadaşlar işlemlerimi yapmaya başlıyorum. Develop paneline geldiğim zaman bakın artık Color Grading burada karşımıza geliyor. Color Grading'in altında şu üçlü kısma tıklarsanız üç tane gördüğünüz gibi bizim tekerleğimiz var. Renkli tekerlekler bunlar.
Onun yanında siyah tekerlek, onun yanında gri tekerlek, bir yanda ise arkadaşlar beyaz tekerlek mevcut. Hepsi aynı mantıkla çalışıyor. Buradaki siyah olan shadow gölgeler, gri olan arkadaşlar midtone orta tonlar, beyaz olan ise arkadaşlar white, yani aydınlık kısma müdahale edebiliyorsunuz. Buradaki tekli olarak gördüğünüz tüm paleti ise üçlü kısımda da görebiliyorsunuz. Farkı şu. Şu tekliye baktığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yuvarlağımız hop kocaman. Ama üçlüye baktığınız zaman ufak. Yani sizin burada yapacağınız herhangi bir şey. Mesela ben midtone'a geldim. Şöyle kırmızıya doğru çektim. Bakın modelde de değişiklik oldu. Bakın buradaki midtone'un altında küçük bir nokta oluştu. Buraya tıkladığım zaman da gördüğünüz gibi yaptığım değişikliği görebiliyorum. Benim tavsiyem buradaki üçlüden böyle kabaca işlem yapmaktansa buradaki işlemleri arkadaşlar direkt kendi yuvarlakları alanları içerisinde yapmanızda yarar var. Ben buraya geldim. Şunu da üstüne çift tıklayıp şöyle bir resetleyelim. İşlemleri baştan alalım. Şimdi burada arkadaşlar alt kısımda da bir alan gözüküyor. Eğer sizde kapalıysa şuradaki üçgene basıp açabilirsiniz. Burası da önemli çünkü ince ayar yaparken tüm işlemleri oradan yapacağız. Shadow koyu alanlar, gri midtone orta tonlar, beyaz da aydınlık alanlara müdahale ediyor. Şimdi bu fotoğrafa baktığım zaman ben ne görüyorum? Gördüğünüz gibi modelin yüzü, cildi aşırı derece soğuk renklerde. Arka taraf ise sıcak renklerde. Aslında istediğimizin tam tersi bir sonuç var. Ne yapmamız lazım? Arka taraftaki koyu tonları soğuğa, ön taraftaki modeli de sıcak tonlara çekmemiz lazım. Evet, çözümümüzü bulduk. Peki bunu nasıl yapacağız? Geliyorum aydınlık kısma, aydınlık tonlara, highlight'a, yani modelin yüzünün bulunduğu, cildinin bulunduğu kısma geliyorum. Buradan arkadaşlar highlight'ı sıcak tonlara. Sıcak tonlar ne? Turuncu, sarı, kırmızı. Sıcak tonlar. Hemen şöyle arkadaşlar sıcak tonlara doğru çekiyorum. Buradaki renk hoşunuza gitmezse şuradaki renk paleti üstünden arkadaşlar istediğiniz gibi cilt tonuyla alakalı düzenleme şöyle yapabiliyorsunuz. Örnek şöyle bir ton belirledim. Bu yaptığım işlemin alt kısmında arkadaşlar satürasyonunu, yani bakın doygunluğunu arttırabiliyorum. Hue kısmıyla bu yaptığım bakın rengi dilersen buradan değiştirebiliyorum. İstersem de buradan arkadaşlar bakın parlaklığını da değiştirebiliyorum. Yani yukarıda yaptığımız işlemin alt kısımda ince ayarlarını şöyle yapabiliyoruz. Şurada bakın bir renk çıktı. Buraya tıklarsak arkadaşlar bakın bize bir alan çıkartıyor. Mesela buradaki cildin rengini ben tam çözümleyemedim. Buradaki damlacığa tıklayıp mouse'u sürükleyerek sol tuşla arkadaşlar şuraya tıkladığımda bakın arkadaşlar cilt tonunu da bulmuş oldu. Buradan da hani onu yakalayabilirsiniz. Evet, çok maviymiş bakın. Hemen bu mavinin karşısında yer alan şöyle sarı renge getirirsek Cilt tonunu toparlarız. Dilersek de bunun birazcık daha satürasyonunu arttırabiliriz. İstersek de şöyle doygunluğunu değiştirebiliyoruz. Çok hoşumuza gitmezse biraz daha da böyle turuncuya çekeceğim ki tam cildin istediğimiz tonu olmuş olsun. Yine buradan satürasyonunu arttırıp azaltabiliyoruz. Aynı şekilde parlaklık da değişebiliyor. Burası tamam. Bu üç slider'ı öğrendikten sonra alt kısımda arkadaşlar blending ve balance kısımları var. Bunu sonra yapacağız. Koyu tonlara geliyorum. Arka tarafta ne demiştik? Aşırı sıcak renkler. O zaman onları da arkadaşlar şöyle soğuk tonlara doğru çekiyorum. Burada bunu yaptığımız zaman bakın modelimizin de bazı alanlarında soğuk bir renk olmuş oldu. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Alt kısma geliyorum arkadaşlar. Artık blending yani karıştırma kısmıyla şöyle bakın değiştirebiliyorum. Sağa doğru çektiğim zaman gördüğünüz gibi sıcak tonlar geldi. Bir altta da geliyorum balansla denge, sola doğru çekersem soğuk tonlar, bakın sağa doğru çekersem de sıcak tonlar cilde nüfuz etmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir görselimizi toparladık. Y tuşuna basarsak öncesi sonrası halini görebiliyoruz. Y'ye bir daha bastığımız zaman normale dönüyor. Peki orta tonlarda ne yapacağız? Bu fotoğrafta çok aşırı bir orta ton yok. Evet, şu saçların olduğu kısımlarda var. Peki burada şuna karar vereceğiz. Bu resmimiz sıcak mı olacak, genelde soğuk mu olacak? Eğer siz orta tonları şöyle sıcak bir renge çekerseniz bakın vücudu dahil olmak üzere, ten dahil olmak üzere modelimiz sıcak bir renk akımına kapıldı. Dilerseniz bunu daha sarı, daha turuncu, daha mor ya da yeşil, cyan, mavi gibi soğuk tonlara da çekebilirsiniz. Ben burada şöyle arkadaşlar biraz daha sıcak tonlara çekeceğim. Yine aynı şekilde Hue, Saturation ve Luminance'ımız var. Hue'yu buradan ayarladık. Saturation'la bu sarının doygunluğuna, Luminance'la arkadaşlar bakın parlaklığına karar verebiliyoruz. Evet, şu an ideale yakın bir düzenleme yapmış olduk. G tuşumuza tekrar bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fotoğraftaki tüm renk hatalarını Color Grading Tool ile kurtarmış olduk. Tekrar üçlü kısma gelirsem arkadaşlar bakın burada da tıkladığım zaman, ups yanlışlıkla tıkladım. kontrol Z ile işlemi geri alıyorum. Yaptığımız düzenlemeleri görebiliyoruz. İstersek bu alt kısımdan ince ayarda yine yapabiliriz. Yani buradaki ayarladığımız bu luminansı dilersek buradaki üçlü kısımdan da ayarlayabiliyoruz. Buradaki blending ile dilersek şöyle bakın ufak tefek biraz daha kayma olmasını engellemek için düzenleme yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde işlem görüyor. Peki bu son kısımda yer alan global nedir? Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu global arkadaşlar bizim demin adı bile aklımıza gelmeyen tool'un yani Speed Tuning'in yeni hali. Peki, peki bununla nasıl çalışacağız? Onu da göstereyim arkadaşlar.
Böyle bir görselin üstüne geliyorum. Tam eski tarz split toning ile uyumlu bir görsel. Develop paneline geliyorum. Burada arkadaşlar diğer renk kısımları ile işlem yapmayacağım. Direkt global üstünden göstereceğim. Bu fotoğraftaki rengin soğuk mu sıcak mı olmasını istiyorum. Lila ağırlıklı mı yeşil ağırlıklı mı? Buradan karar verebiliyorum. Böyle bir sıcak renk seçtim. Bakın alt kısımda yine doygunluk ve parlaklık kısımları mevcut. Bakın şöyle koyulttum. Bu renk sıcaklığını hue kısmından buradan da değiştirebiliyorum. Şöyle buradan yine doygunluğunu birazcık daha azalttım. Yani biraz daha şöyle koyulttum. Yine Y tuşuna basarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi daha sıcak renkli gün batımına ait bir fotoğrafımız olmuş oldu. Yani split toning yerine artık buradaki global seçeneğini de kullanabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar aynı işlemleri Lightroom C C'de nasıl yapacaksınız onun detaylarını da göstermek istiyorum. Lightroom C C'de arkadaşlar örnek fotoğrafımın üstüne tıkladım. Buradaki arkadaşlar Edit paneline tıklıyorum. Edit panelinin içerisinde arkadaşlar bakın şurada aşağı kısımda Color Grading mevcut. Yine aynı mantıkla çalışıyor. Hiçbir farkı yok. Yine buradan Shadow, Highlight ve White'a müdahale edebiliyorsunuz. Yine buradan üçlü şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Alt kısımda yine arkadaşlar Blending ve Balance Option kısımları mevcut. Bu fotoğraf için de örnek hızlıca işlem yapalım. Koyu tonlara geldim mesela arkadaşlar. Arka tarafı biraz daha koyultmak istiyorum. Böyle bir mavi tonu seçtim. Aşağı doğru çektiğim zaman bakın yine aynı seçenekler karşımıza geliyor. Buradan arkadaşlar şöyle saturation'ı arttırıp azaltabiliyoruz. Hue kısmında yine rengini değiştirebiliyoruz. Parlak alanlara highlight'a geldiğim zaman buradan da arkadaşlar şöyle sıcaklığı arttırıp cilt tonunu değiştiriyorum. Yine buradan satürasyonu manuel olarak değiştirebiliyorum. İstersem hue ile yine renk sıcaklığını bakın şöyle değiştirme şansım var. Mid ton, orta tonlara geldim. Buradan da biraz daha böyle sarımtırak bir ton seçeceğim. Bu seçtiğim işlemi de arkadaşlar gelip şuradan yine doygunluk olarak değiştirebiliyorum. Yine hue ile rengini değiştirebiliyorum. Dilersek de arkadaşlar Luminance'da yine parlaklıklarını buradan ayarlayabiliyoruz. Tamamen aynı mantık arkadaşlar, hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Diğer üçleme nasılsa burada da aynı şekilde işlem görüyor. Yine alt kısımda arkadaşlar blending ile yani karıştırma seçenekleri ve balansla da iki görüntü arasındaki renk geçişinin dengesini ayarlama kısımlarımız mevcut. Yaptığımız işlemin öncesi ve sonrasını görmek için buradan arkadaşlar açıp kapatabiliyoruz. Tamamen dediğim gibi aynı mantık, hiçbir farkı yok. Yine burada üçlü görüntü. Yaptığımız işlemler burada yine karşımıza çıkıyor. Buradan ince ayar yapabiliyoruz. Yine shadow, Midtone ve highlight burada karşımıza çıkıyor. Son olarak da arkadaşlar şuradan, bu da yeni bir özellik. Bakın buradan bu paneli artık açıp kapatabiliyorsunuz. Çok lazımmış gibi bunu da yeni özellik olarak bizlere sundular. Bu fotoğrafın üstüne geliyorum arkadaşlar. Yine edit paneline geliyorum. Bu fotoğrafa da arkadaşlar Color Grading panelindeki global işlemini yine uygulayacağız. Bir evvelki fotoğrafla yine aynı mantık. Bu sefer de mesela şöyle soğuk tonlar olsun mesela istedim. Gördüğünüz gibi bu işlemi yapabiliyoruz. Böyle parlaklığını arttırdım. Saturation'ını arttırdım. Şuradan da arkadaşlar yine renk geçişini sağlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi buradan da tekli böyle split toning dediğimiz tonlamayı yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şu an mesela fotoğrafımızın renk sıcaklığı ve renk doğruluğu diğer yaptığımıza nazaran daha doğru oldu. Güzel bir gün batımının gerçek renklerine sahip olduk. Ama isteseydik biz bunları şuradan da yine sıcak tonlara çekip istediğimiz gibi değiştirebilirdik. Mantık gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen aynı. Yani Lightroom Classic'e gelen tüm özellik Lightroom C C'de mevcut. Siz Camera Raw kullanıyorsanız bu eğitimle alakalı Camera Raw versiyonu da var. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Onu da izlemenizi öneririm. Lightroom iki bin yirmi bire gelen arkadaşlar Color Grading panelini nasıl buldunuz? Sizce kullanışlı mı? Hayatımızı kolaylaştıracak mı? Hakikaten nefret ettiğimiz Split Tuning'den daha mı iyi? Lütfen görüşlerinizi alt kısma belirtmeyi unutmayın. Bu kanalın daha fazla kişiye ulaşması için beğenileriniz, yorumlarınız ve paylaşımlarınız benim için önemli. Bildiğiniz gibi şu ana kadar bu kanalda on binden fazla kişiye ulaştık. dört yüzden fazla içerik videosu var. Amacımız sizlere Photoshop, Lightroom, fotoğraf ve video düzenleme teknikleri üstünde bildiklerimizi anlatmak. Umarım sizler için faydalı ve yararlı içerikler oluyordur. Beğenileriniz, yorumlarınız ve görüşleriniz için de beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.